Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda da İran'daki en önemli uygarlıklardan biri olan Persler üzerinde konuşacağız. Pers uygarlığı dediğimizde karşımıza çıkan en önemli nokta satraplık sistemidir. Satraplık sistemi nedir? Ülke eyaletlere ayrılır. Başına da satrap denilen valiler atanmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diye sorularda karşımıza çıkar. Bu neyin göstergesi? Merkezi otoritenin kuvvetli olduğunun göstergesidir ki bu valiler kral tarafından atanmıştır. Peki bununla mı kalıyor? Hayır. Şah kulağı ve şah gözü denilen bir yerde müfettiş olarak da adlandırabileceğimiz istihbarat teşkilatıyla bu valileri de denetliyor. Bu da yine merkezi otoriteyi kuvvetlendiren bir unsur. Bitti mi? Hayır. Dünyada bilinen ilk posta teşkilatı da yine kime aittir? Perslere aittir. Posta teşkilatı ne demek? İletişim, haberleşme, eyaletlerdeki olanların, olup bitenlerin merkeze aktarılması, merkezdeki emirlerin eyaletlere aktarılmasıdır. Şunu hiç unutmayın. İster Pers olsun, ister atıyorum işte Karahanlılar olsun, isterse 2. Mahmut dönemi, Osmanlı tarihinde 2. Mahmut döneminde işte posta teşkilatının temelleri atılmıştır desin. Şunu hiç unutmayın. Bir devlette özellikle posta teşkilatından bahsediliyor ise bu da yine merkezi otoriteyi kuvvetlendiren bir unsurdur.
Hoca doğru söylüyor.
Peki Persler nasıl ortadan kalkmıştır? Büyük İskender'in meşhur Asya seferiyle, İsos ve Granikos savaşlarıyla Pers uygarlığına son verilmiş ve Helenistik dönem başlamıştır. Bununla birlikte inanç sistemleri Zerdüşt, Ateşperest. İki tane meşhur tanrı vardır. Ahura Mazda iyilik tanrısı olarak geçer. Bunun zıttı Ehriman'dır. Bunlar birbirleriyle mücadele eder. Yani zıtlıklar vardır. Bu Japonlarda da hani vardır ya yin yang, beyaz siyah birbiriyle mücadele etmektedir. İşte ona benzetilebilir.
Bir de Persler tabii ki Anadolu'ya da hakimiyet kurmuş bir uygarlıktı. Onunla ilgili de kısa bir yine soru kalıplarında karşımıza çıkabilecek bir noktayı aydınlatalım. Lidyalıları yıkıyorlar. Lidyalıları yıktıklarına göre bakın ta İran'dan kalkmış adamlar ta Anadolu'nun batısına kadar gelmişler. Lidyalıları yıktıklarına göre kral yolu kimin kontrolüne geçecektir? Perslerin. Aynı zamanda bu kadar uzak mesafeye gelip Anadolu'yu da fethedebiliyorsa baştan başa nesi güçlüdür? Ordusu güçlüdür. Kral yolunu ele geçirmesi, Lidyalıları yıkması zenginleşmesine de yol açmıştır. Son bir not olarak sorularda şunu da göreceksiniz. Diyecek ki Persler Anadolu'ya hakim olmuşlar ama kültürel açıdan Anadolu'dan etkilenmişlerdir. Bu da kültürel seviye olarak Anadolu'dan daha geri olduklarının, Anadolu'daki uygarlıkların kültürünün Pers kültüründen daha baskın olduğunun bir göstergesidir. Bunu da unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere.